Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda Inside Bar mumunun arkasındaki psikolojiyi öğreneceğiz ve işlemlerimizde bu mumdan nasıl faydalanabiliriz kısaca buna değineceğiz. Öncelikle anatomik yapımızdan başlayalım. Sol taraftaki grafiğimizde basit bir inside bar formasyonu görebilirsiniz. En son oluşan iki tane mum çubuğu inside bar formasyonu temsil etmektedir. Gördüğümüz gibi ilk mum geniş gövdeli bir mum olmalı ancak ikinci mumun gövdesi ve gölgeleri ilk mumun tamamen içinde kalmalıdır. Sadece bu kriterlere uyan mum formasyonları inside bar olarak değerlendirilebilir. Eğer ikinci mum birinci mumun gövdesinin dışında gölge bıraksa dahi inside bar olarak sayılmamalıdır. Siz de grafiklerde inside bar mum formasyonlarını ararken bu kriterlere dikkat edebilirsiniz. Buradaki örneğimizde inside bar formasyonları için daha net bir resim görülmektedir. Az önce öğrendiğimiz gibi ilk mum geniş gövdeli bir mum, ikinci mum ise ilk mumun gövdesinin tamamen içindedir. Arkasındaki psikolojiye baktığımızda ise inside bar mumu olası bir ivme değişimine işaret eder. Yani bir düşüş dalgasının sonunda destek bölgesinde görülürse olası bir trend değişimine işaret edebilir. Veya bir yükseliş dalgasının sonunda bir direnç bölgesinde görülürse o noktada da aynı şekilde bir trend değişimi işareti olarak değerlendirilebilir ve fiyatın yukarı yönden aşağı yönlü bir trende geçmesine yönelik ilk sinyal olarak değerlendirilebilir. Öte yandan eğer inside bar formasyonunu bir trendin ortasında görürsek devam sinyali olarak değerlendirilmektedir. Genellikle geçmiş verilere baktığımızda inside bar bir devam formasyonu olarak nitelendirilse de her inside bar formasyonunun ardından trendin devam edeceği sonucuna varılmamalıdır. Bunun yerine birazdan öğreneceğimiz basit bir stratejiyle daha güvenli işlemler yapabiliriz. TradingView grafiklerimizi atladığımızda gördüğümüz gibi şu anda Euro Sterling grafiklerindeyiz ve bir günlük grafikleri izlemekteyiz. Grafikteki en son veri yirmi dört Kasım iki bin yirmi tarihinde gelmiştir. Gördüğümüz gibi tam olarak en son iki mumumuzda inside bar mum formasyonu oluşmaktadır. Bu noktada işleme girmek için öncelikle inside bar formasyonunu oluşturan birinci mumun en üst zirve seviyesi ve en düşük dip seviyesine birer çizgi çekiyoruz. Stratejimiz bu iki seviyeden biri kırıldıktan sonra kırılım yönünde işleme girmek. Genellikle inside bar stratejisini kullanırken bu şekilde bir yaklaşımla işleme girdiğimizde ister devam formasyonu olsun, ister dönüş formasyonu olsun her türlü tutarlılık oranımız artabilir. Bakalım buradaki örneğimizde fiyat ne yöne doğru ilerleyecek? Bu noktada bir destek bölgesinde oluştuğunu varsayarsak, gördüğümüz gibi daha önceden iki kez test edilmiş bir destek bölgesinde oluştuğu için yukarı yönlü bir kırılım beklenebilir. Gördüğümüz gibi beklendiği gibi destek bölgesinde oluşan inside bar formasyonu yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirdi. Bu noktadan itibaren alış yönlü işlemlerin tutarlılık oranının daha yüksek olduğunu düşünebiliriz. Stop seviyemizi inside bar'ın direnç bölgesinin altına koyuyoruz. Hedef olarak da en son direnç seviyemizi seçebiliriz. Mesela şu nokta. Gördüğümüz gibi bize bire yirmi bir oranında bir risk kazanç oranı sunmaktadır. Bakalım işlemimizin sonucu nasıl olacak?
Kısa bir süre içerisinde işlemimiz hedefimize ulaştı. İşte siz de bu şekilde inside bar formasyonunu kullanarak analizlerinizin tutarlılık oranını arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.